Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Sürpriz açılımlarımıza devam ediyoruz. Aranızdan seçtiğim kıymetli takipçilerime tabii ki sürpriz açılımlar gelmeye devam edecek. Tabii ki çok yorum yapan, aklında kalan, abone olan sevgili dostlarımıza açılımlarımız devam edecek. Aranızdan seçtiğim kişi Dufy-31'di sanırım, öyleydi. Duffy diye yazmış ama Duffy diye okunuyor sanırım. Bir kişiye tarot falı, bir kişiye de kahve falı hediye edeceğim. Hadi bakalım. Sevgili dostumuz için gelsin. Bakalım neler var neler yok. Genel bir yorum olacak. <clears throat> Eril dişiden de çekelim. Aklınızda biri varsa, kalbinizde biri varsa ona gelsin. Bir kart buradan alalım. <clears throat> Son olarak da şöyle. Şu aradan bir hayvan ruhu çekmek istiyorum senin için. Alttaki gelsin. Şuradan kahvemizi alalım. Bu arada bunu da kapatalım. Seçeceğim ikinci takipçime hediye olarak gelsin. O şurada soğuya dursun. Falımız çıka dursun. Hemen sevgili dostumuz için açalım. Şimdi sevgili dostum, Bir pişmanlığın <clears throat> var olarak çıktı. Şimdi burada pişman olmak, yasta olmak, biraz karalar bağlamak ve olumsuz düşünmek var. Ama sizde bu enerjiyi yok edebilecek daha güçlü bir durum var sanki. Evet böylesin. Bazı şeyler için pişmansın. Yaptıkların, yapamadıkların için kupaların devrilmiş. Arkadaki kupalar da umurunda değil. Yani bazı şeyleri umursamaz tavırların da söz konusu olabilir. Birazcık isyankar bir ruh var aslında burada. Kalbinde gelgitli durumlar var. Yani bazen geçmişe çok, çok takılı kalma enerjisi olabilir. Bakın burada geçmişte olan bağlantılar var. Ve o bağlantılar halen hani kör düğüm olan meseleler olabilir. Burada <clears throat> ata kişilerden kalan sorunlar olabilir. Kalpte savaş, kalpte tezatlık savaşa benzer diye bir kart geldi. Burada ikilemde kalıyorsun. Kalbinde yani bir yarısı başka bir yerde gibi çıktı. Ama kendin şöyle baktığım zaman bazı şartların değişmesini istiyorsun. O şartlar sanki kendiliğinden artık değişecek gibi. Dünya kartıyla birlikte şartlar olumlu yönde işliyor. Ve senin bir takım şeyleri gizleme halin var. Konuşmamaktan kaynaklı sıkıntılar yaşanmış olabilir. Yani bir sır değilse burada, bu sakladığınız şey bir sır değilse konuşmamaktan kaynaklı bir durumdan dolayı olayın bozulma hali söz konusu. Bakın barışamadığın, küstüğün bir şey var. Bu hayatla olur, kendinle olur, bir başkasıyla olur. Burada barışıyorsun, onu söyleyeyim. Sizin uğraştığınız şu anki meseleniz her neyse. Şu an ne ile uğraşıyorsan, duygusal mı, maddesel mi? Bakın burada tuttuğun altın olacak demek. Sen bir konuda kendine çok güveniyorsun. Hatta ileri gideceğini, yani bugünden yarını görebilme yetisine sahip bir insan olarak çıktın. Ve bazen sanki şöyle çevrenize baktığım zaman <clears throat> her zaman uyumlandığın kişiler yok ama sanki gibi yapın diye bir kart geldi. Yani onlarla kafa dengiymiş gibi yapmak olabilir. Ya da bir durum için nabza göre şerbet verme meselesi sizde var. Ama işte burada bir renk değişimi var. Hayatına güzel bir şeyi almak olarak yorumlayacağım. Özellikle maddesel dünyanızdaki çabalarınız çok fazla çıktı. Ve duygusal olan şeyleri geri planda bırakmak var sizde. Yük olan her neyse o yüklerden kurtuluyorsun bir kere. Ve sana şöyle çok güzel bir kapı aralanıyor. Cennetten bir bahçe gibi. Değiştim. Daha olgunum, artık ne istediğimi biliyorum diye bir kart geldi. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi olarak geldi. Şimdi bu istediğiniz kişi Aslan Burcu olabilir. Sizin burcunuzu bilmiyorum aslında. Siz ya da Aslan Burcu olabilirsiniz. İki yanda böyle bir Aslan Burcu enerjisi var. Değilse bile bu enerjiyi yansıtıyor. Hani burada toylukları var, tecrübesizlikleri var. Yaptığı ufak çaplı hataları var. Birazcık gençliğine, küçüklüğüne veya işte tecrübesizliğine verdiğin durumlar söz konusu. Ama burada olgunlaşması var.
Siz veya o. Yani bir uyumluluk sürecine geçiş yapacaksınız. Ne istediğinizi bilen tavırlarla iki tarafta ilerliyor. Kök sebepler var. Özellikle aileler birbiriyle alakalı uyumsuzluk yaşıyor olabilir. Onlar çözülecek diye düşündüm. Evet, senin için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarımızda sevgili dostlarım görüşürüz. Tabii ki çok yorum yapmayı, abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.